Kesinlikle. Ee, hemen e, Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan'a döneceğim. Erol günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Yeni bir hafta. Bu haftanın gündemine şöyle baktığımda sanırım bütçe verileri, e, biraz da konut verileri gelecek içeride. Yurt dışında çok çok önemli bir başlık görmedim ama e, seni dinleyelim. Nasıl bir hafta bekliyoruz?
Evet, bu hafta aslında bir anlamda geçiş haftası diyebiliriz. Kritik veriler bizim açımızdan gelecek hafta olacak. Merkez Bankası toplantısı olsun, küresel tarafta Jackson Hole toplantısı olsun ama bu hafta üzerinde baktığımızda e, biz haftaya Haziran ihaleleriyle başlayacağız yurt içinde. Arkasından salı günü bütçe dengesi verilerini takip edeceğiz ki burada aylık bazda otuz beş milyar T L'ler civarında bir bütçe fazlası verebiliriz. Nakit, e, nakit dengesi verileri e, bir miktar olumlu bir e, aylık e, veriyi işaret ediyordu. Ancak yine de e, kümülatif ya da e, on iki aylık verilere baktığımız zaman bütçe görünümü zorlu kalmaya devam edecek denilebilir. Onun haricinde bizde haftanın devamında konut verileri var. E, dış borca ilişkin, kısa vadeli dış borç istatistiklerine ilişkin veriler var. E, Cuma günü de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketini takip ediyor olacağız. Burada da özellikle Merkez Bankası'nın son enflasyon raporundaki güncellediği tahminlerden sonra piyasadaki e, enflasyon beklentilerinin nasıl değiştiğini e, görmek önemli olacak diyebilirim. Burada bir önceki ankette e, yıl sonu enflasyon tahmini kırk üç virgül sekiz civarında, on iki ay sonrasına ilişkin tahminler yüzde otuz üçler civarındaydı ama Merkez Bankası hatırlatmak gerekirse yıl sonu enflasyon tahminini elli sekize yükseltti ve üç yıl boyunca da aslında çift haneli enflasyonların devam edeceği yönünde bir e, tahmin patikası çizdi. E, bunun arkasında oluşacak e, beklentilerdeki değişim de yurt içinde takip edeceğimiz önemli gelişmeler arasında olacak. Aynı zamanda payları Borsa İstanbul'da gören şirketlerin e, kar açıklama, finansal sonuç açıklama ta-, e, takvimi devam edecek hafta boyunca. Küresel gündeme baktığımız zaman küresel tarafta aslında hafta boyunca birçok e, veri açıklanacak ama e, çok majör etkisi olacak bir veri e, yok denilebilir. En öne çıkan rakamlar burada e, Salı günü Amerika'dan gelecek perakende satışlar e, verisi olacak. Aylık bazda sıfır virgül dört civarında hem manşette hem de çekirdek perakende satışlarda artış e, bekleniyor. Onun harici çarşamba akşamı e, F O M C tutanaklarını göreceğiz ki Fed'in ara verdikten sonra yeniden faiz artışını gerçekleştirdiği toplantıya ilişkin tutanaklar olacak. Bundan sonraki e, olası faiz artışı beklemeli miyiz? Böyle bir patika var mı yok mu? Tartışma nasıl şekillendi? Buna ilişkin detayları e, görüyor olacağız. Cuma günü de Euro bölgesinden tüfe rakamları gelecek. Burada da manşet rakamın yüzde beş virgül üç, e, çekirdek rakamın yüzde beş virgül beş seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Başta belirttiğim gibi bu haftaki veriler e, piyasalardaki yön üzerinde radikal değişikliğe yol açacak veriler olmayacak gibi gözüküyor. Yani bir miktar geçiş haftası olacak diyebiliriz ama yine de hem Türkiye üzerinden hem de küresel tarafta öne çıkan bazı veriler var. Ee, özetlemek gerekirse Türkiye Salı günü bütçe verileri, Cuma günü piyasa katılımcıları anketi verisi ön plana çıkacak. Küresel tarafta Salı günü Amerika, e, Amerika'daki perakende satışlar, Çarşamba günü F O M C tutanakları, Cuma'da Euro bölgesi tüfe hafta boyunca dikkat edeceğimiz veriler olarak sıralanabilir diyebilirim.
Sevgili Erol, çok teşekkür ederiz sana. İyi